Merhabalar, ben Lale Kıran.
Ben Aslı Tuna.
Gündemin Ortası programından hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar. <laughs> Arkadaşım nasılsın?
Ay, ben oynadım yerimden çocuklar. Ne kadar yer yandı hepiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar, ben Lale Kıran.
Efendim nasılsınız?
Buraya bir alkış please.
İyisinizdir inşallah.
Gündemin Ortası programından hepinize merhaba.
İyiyiz. Ne yapıyorsun?
İyiyim arkadaşım, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim. Ne yapacağız bugün ya Umut?
Bugün işte bir magazin yapasımız mı geldi?
Vallahi. Değil mi?
Öyle bir şey oldu.
Aa, bir çekiştirmemiz lazım.
Tabii bir magazin yapacağız.
Yani yapacağız onu.
Bir sürü olaylar olmuş. Serenaylar, Mertler, Ramazanlar, Demirler.
Icardi'ler bitmez bitmez, gündem yoğun yani.
Tabii Icardi şu olan.
<laughs> Sen şu olan yapma.
Değil mi?
<laughs> Şimdi ilk konumuz e, Serenay'la Mert Demir.
Evet. Ha, hemen giriyoruz böyle sıcağı sıcağına.
Ay, ne yapacağız? Uyuyacak mıyız burada? Bir şeyleri konuşalım, başlayalım bir yerden.
Tamam arkadaşım.
Daha oyun falan da oynayacağız çünkü.
Tamam arkadaşım.
Gündem yoğun, konuşalım.
Doğru. Gündemin ortasındayız hadi.
Evet, şimdi Serenay Sarıkaya ile Mert Demir arasında bir ilişki mevcut.
Öyle mi?
Evet, e, sen bu ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsun? İlk senin fikrini alalım.
Mert Ramazan Demir mi?
<laughs> Hayır.
Şimdi bu ilişkiyle alakalı bir kere P R çalışması olduğunu herkes biliyor. Çocuklar, birbirimizi kandırmayalım yani.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani, yani ne O Ses Türkiye'den mi çıkmıştı bu?
Ay bilmiyorum ki o sesten mi çıkmış, nereden çıkmış?
Tabii tabii. Değil mi?
O, se o seste şarkı mı söylemiş?
beş altı yıl önce çocuklar. Şarkısı beğenilmedi diye ben hatırlıyorum. Bu çocuk nereden çıktı?
Ha.
yedi yıl sonra ortaya birden ateşe düştüm diye. Ateşlerde kalasın zaten. Ben bilmiyorum. Serenay nereden buldu bu çocuğu yedi yılın içinde?
Aslında Serenay'ın böyle bir insana ihtiyacı yok.
Her Cem'den sonra bir de.
Ay Cem'le de sevgili olmuştu.
İğrenemezsin ya.
Serenay biraz yaşlı seviyor sanırsam.
Evet, Mert nereden çıktı? Mert benim yaşımda.
Allah Allah, anlamadım ben. Bir de bir şey varmış, e, fiyatı da artmış konser fiyatları. Normalde üç yüz binden başlıyormuş.
üç yüz bin miymiş? O bile çok.
Yok şimdi milyon olmuş. Milyon kazanıyormuş.
bir milyon. Ebru Gün...
üç milyon mu ne?
Ay nereden üç milyon arkadaşlar?
Ben öyle bir şey duydum.
Nereye çıkar?
Ben, ben karıştırıyor olabilirim ama yani bir...
Ebru Gündeş bir milyona çıkıyor. Sen biraz salladın gibime geldi arkadaşlar.
Ama bir, bir şey söyleyeceğim yani söylemek istemiyorum ama bence bu çocuk yani ben öyle düşünüyorum.
Çocuklar doğru mu?
kırk yıllık tecrübemle konuşuyorum. Bence bunda bir <laughs> var.
Yani bilemem, insanlar hakkında konuşamam <laughs> çok fazla.
Şimdi mesela ben de yakın arkadaşımla çok yakınım ama mesela o ünlü olsa benimle bilerek sevgili olup yani e, beni tanıtıp patlatabilir.
Çok iyi. Ha.
Ama tabii evlenmeyeceğim için sonunda yine ayrılacağım.
Bence onlar yakın arkadaş da değillerdi. Bence bu proje zaten bu.
Bence de P R. Ama Serenay'ın böyle bir P R'a ihtiyacı yok. Ben onu anlamıyorum.
Zaten Serenay'ın ihtiyacı yok, Mert'in ihtiyacı vardı.
Tamam da Serenay niye böyle bir işe giriyor?
Almıştır para, girmiştir.
Ay ne bileyim, çok enteresan.
Kot tanıtacağına biraz da <laughs> Mert'i tanıtmıştır.
Ay o konser baş konser başına üç yüz bin alana para mı ver? Şimdi Serenay mı ona para ver? Anlamadım.
Ay çocuklar, ben bununla ilerleyemem ama hiçbir şey anlamıyor ya.
Nasıl oluyor bu işler? <laughs> Hadise muhabbeti var arkadaşım.
Öyle mi?
Öyle. Hadise Esas Oğlan diye bir dizi.
Esas olan diye.
Evet. Sek- Gain diye bir program, şey dizi orada yayınlanacakmış.
Yeni mi çıktı bu?
Gain midir, Gain midir nedir artık.
Gayet demezsin.
Orada başlayacakmış.
Hı? Doğrusunu yazarız.
sekiz bölümlük Seda Bakan, Şükrü Özyıldız, Serhat Teoman oynuyor.
Sen hepsini ezberleme.
Ben aa, Hadise'nin canavarıyım yani, aşığıyım.
Öyle mi?
Evet. Ama ben şey...
Konu ne ama anlayamadım.
Şimdi Seda Sayan, Seda Sayan demem, Seda Bakan, Seda Bakan'la Hadise iki yakın arkadaş romantik komedi tarzında oynayacaklarmış.
Ay çok seviyorum, öpüyorum Seda Sayan'ı buradan.
Gayin'de yayınlanma sebebi bence çok sevişme sahneleri, öpüşme sahneleri olacak.
Öyle mi?
Yani Hadise'nin olduğu yerde yazsınlar bir zahmet yani.
E, kaç kişiyle?
<laughs> Ay bir şey diyeceğim. yüz tane erkek eklemişler diziye.
Ay şimdi adı...
Kubilay Aka var, Fırat Çelik var. Ay var da var, isimleri gördüm ben.
Şimdi ağzımdan bir şey çıkacak da hadise kimle yapmak istiyorsa onu aldırmış diziye.
Evet, Hadisenin suçu ne gibi bir pro- dizi olacak. Gelen geçen Hadiseyi naşlayacak sanırsam.
Ay.
Ben anlamadım, evet.
Öyle mi?
Ve on milyona anlaşmış. sekiz bölüm. Duyumlara göre.
Oh, hem keyif yapacaksın hem on milyon götüreceksin yavrum.
Tabii. Az bile hadise.
Bu dünyaya hadise olarak gelmek varmış.
Kız az bile Hadise yirmi milyon otuz milyon istese normal. Hadise gelsin benim ağzıma s**sin, aa haklı derim. <laughs> Gerçekten abi Hadise ya lütfen. Şimdi bir tane hanımefendi var. Kendisi güya magazin yapıyor. Kendisi suratlı. İsim vermek istemiyorum ama diye bir karı. <laughs> Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Aşkım niye isim veriyorsun?
Sen kimsin? Sen nesin? Sen kendini ne sanıyorsun? Geçen magazin diye bir programa çıktın. İkinci bölümde ayrıldın. Yok oldun, piyasadan çektiler seni. Sallıyorsun. Sen Hadise'nin bir kıyafeti edebilir misin? Bir saç teli edebilir misin? İlk önce Hadise'yi sallayacağını git o suratını bir düzelt. Habeş maymunu. Evet arkadaşım, seni dinleyelim.
Sen kimsin? Sen burada çekirdeksin. <laughs> Seda Sayan gibi başlamış. Ben çocuğumun doğumundan sonra disipline girmiş bir kadın olarak sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin?
Diyorsun. Kime söylüyorsun?
Sana bir tavsiyem diye söylüyorum.
Alici.
Sen o kadar konuştun. Şimdi ben sana ne diyeceğim? Oğuzhan Koç Babala T V prodüksiyonu sanırım.
Oğuzhan Uğur mu? Oğuzhan Koç.
Oğuzhan Koç kim ayol? Benim beynim yandı çocuklar. Oğuzhan Uğur.
E.
Oğuzhan Uğur, Babala T V işte onu biliyorsun. Ee, ceza için saygı bir şey. Ay ben konuşamıyorum çocuk, bir şey oldu bana.
İyi misin?
E, ben de mi şekerim düştü? <laughs>
<laughs> Bir tatlı var mı falan.
Yok dur, baştan alıyorum şimdi. Saygı bir diye bir program yapıyor. Saygı bir değil ayol, Saygı diye program yapıyor.
Tamam.
Birinci bölümde de ceza için cezayı çıkartıyor ve ceza için e, ünlüler, rapçiler cezanın şarkılarını söylediler. Ben aralarında Çakal ve Sefo'yu çok beğendim. Bir de bir bodur bir karı var.
Şimdi bir şey şa- şarkı söylüyorlar da.
Alican mıydı kadının ismi? Kim?
Ayben mi? Alican demem kadıma.
Bir şey söyleyeceğim. Şarkı söylüyorlar. Ee yani.
Ayben.
Cezayı anlıyorlar mı? Ben anlamadım.
Şimdi normalde ölüler için yapılır bu saygı.
Evet. Ceza ölmedi ki. Niye bunu yapıyorlar?
Oğuzhan Koç önceden yaptı bunu. Ne oldu?
Oğuzhan Uğur değil mi?
Ay sonuçta adı Oğuzhan, ha Koç ha Uğur.
Tamam Oğuzhan, evet.
Onu baştan yapmış. Ben de ilk defa böyle bir denyoluk görüyorum. Ee, ama muhteşem bir programdı. Keşke dedim ben de orada olsaydım.
Ay ben hiç izlemedim.
Hele o Çakal'ın performansı bir daha bir daha bir daha bir daha söylediler.
Ben hiç izlemedim onu.
Ayben'in de çok iyiydi. Ama sanırım bir tek Ayben canlı söyledi. Ee, onun dışındakiler canlı söylemedi diye hatırlıyorum. Komple izledim ben, şey bir saat miydi? Bir saat otuz dakika mıydı neydi? Bir tek Ayben canlıydı. Helal olsun o kıza. Ceza, Ceza'nın ismi de Seyfettin'miş. Neydi?
Bunda bir dedikodu göremedim ben.
Ceza'nın gerçek ismi de Seyfettin miydi?
Ay Seyfettin mi? <laughs>
Bir, bir, bir şey söyledi orada çıkan bir çocuk.
Seyfettin mi? Öyle mi? Bu beyefendi hapishaneye mi girmişti Ceza?
Öyle mi? Hayır canım.
Başka çakal mı girmişti?
Hayır canım.
Bir tanesi girmişti ya. Hatırlamıyorum ama şu an.
Cezaevine.
Evet ama hangisiydi?
Deniz Seki. Ben Deniz Seki'yi hatırlıyorum. Seren Serengil girdi.
Ay o kadın da ne girdi çıktı ama yemin ediyorum.
Deniz'e çok üzülüyorum.
Yani perişan oldu.
Bilgin Özçalkan'mış. Seyfettin nereden çıktı ben hiç bilmiyorum.
Ne? Ben anlamadım.
Bilgin'miş adı.
Ha bilgi.
Tam böyle tipine uygun bir isim Bilgin. Valla ben o adamı çok seviyorum.
Yani hayırlı olsun ne diyelim. <laughs>
Çok güzel, çok ses getirdi.
Ben öyle mi?
Tebrik ediyorum buradan Oğuzhan'a.
Kaç milyon dinlendi acaba? sekiz milyon. sekiz milyon izle.
beş nokta sekiz.
Yani beş milyon para mı alıyorlar? Nasıl <laughs> oluyor?
Bir de sana ne söyleyeceğim, geçen gördüm. Seda Sayan'la şeyin Tuğba Büyüküstün.
Sen isimleri niye karıştırıyorsun? Seda Bakan.
Ha, Seda Bakan'la Tuğba Büyüküstün'ün ufak bir atışması olmuş, gördün mü?
Ha. Evet. Ne olmuş? Nasıl bir şey?
Seda Bakan işte bu zeytinyağı için, ay dur, <laughs> zeytin ağacı için filmmiş bu. Onun için galada konuşurken Tuğba Büyüküstün göz deviriyor arkadan böyle.
Aa, neden?
Tabii tabii lafını kesiyor sürekli. Ben mi yanlış biliyorum? Doğru değil mi bu?
Yok doğru doğru.
Ondan sonra sonra diyor ki işte Seda çok güzel bir şekilde, çok severim bu arada Seda'yı.
Tabii.
Biz diyor zaten hani önceden birbirimize alışkındık. Hani e, tanışıyoruz diyor.
Hı hı. Şimdi hatırladım, tanışıyoruz evet.
Tuğba diyor ki yo biz tanışmıyoruz. Mesela ben Rız- Rıza'yı tanımıyorum.
Aa!
Rıza Baba'dan bahsediyor herhalde.
Ay Tuğba büyük üstünsün ama benim için Tuğba küçük üstünsün gerçekten.
Ay çok kötüsün ya.
Yani sen kendini ne sanıyorsun? Ben bu kameraya çok iyi alıştım. Şuna tam alıştım.
Ben de ona çok iyi alıştım biliyor musun?
<laughs> Biz buradan devam edelim. Yani ne kadar hadsizce ya. Yani sonuçta yani niye orada hani kadın öyle söylemiş, güzel bir şey söylemiş. Sonuçta aynen öyle.
Ekipsiniz, niye bozuyorsunuz?
Zaten sizin yediğiniz içtiğiniz hep birlikte olduğu için yani bir set zaten bir çekimi eminim ki bir ay sürüyor. E, yedi yirmi dört birliktesiniz yani. Otomatikman zaten yakın olmuş oluyorsunuz yani.
Evet.
Niye böyle bir şey yapmış bu hanımefendi?
Büyük bir patavatsızlık ve densizlik yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Sonuçta her ne olursa olsun o senin arkadaşın ve toplum içinde hele ki bunu hani Türkiye'nin belirli bir kısmı izliyorsa asla bozmamalısın. Yani bozanın da ağzının ortasına çarpmasın.
Kesinlikle.
Cihan beni bozsa şuradan şöyle bir çaktım değil mi arkadaşım?
Tabii ki de haklısın.
Evet.
Kadir Ezildi. Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu. Şimdi bunların bir Yalı Çapkını diye bir dizisi var. Onlara hala bir devam ediyor.
Senin yılış aşkın demem.
Bitmiyor mübarek. Seyran gidiyor, Ferit arkasından gidiyor.
Ben bu kadar b***tan bir dizi görmedim ömrümde.
Hayatımda bu kadar kötü bir dizi görmedim. O günün o zamanında zaten ben Kızılcık Şerbeti izliyorum.
Ben Kızılcık'tan sonra Yalı Çapkını'nı izliyorum.
Sen b***tan dedin az önce.
Ben de heyecanlı. Kim ölecek bu sefer diye. Ölüyorlar geri geliyorlar. Ölüyorlar geri geliyorlar.
Ne? Reyting alınmayınca tekrar geri mi getiriyorlar? Ben anlamış değilim.
Evet.
Neyse dur konumuza da ayrılmışlar. Afra ile Mert.
Bunlar normalde de mi sevgililerdi çocuklar?
Evet. Dizi varken de sevgililerdi.
Öyle mi?
Ama diziden önce değillerdi tabii. Dizide de tanışıyorlar. Dizi bitsin zaten ayrılırlar yani. Bu sektörde böyle.
Ben şimdi bu Afra Kızıl Goncalar'daki çocukla sevgili diye biliyordum. Cüneyt Arkın'la.
Önce, önceden öyleydi. Ay o çocuk ne yakışıklı oldu.
Onunla sevgililerdi. Mert de on, ondan mı aldı? Mert de bu çocuk çok yakındı diye tanıyorum, hatırlıyorum. Öyle mi? Üçü yakın arkadaş.
Ay ne, ne midesiz insanlarsınız ya.
Bak doğru hatırlıyorum.
Yemin ediyorum.
Mert onun elinden aldı.
Şimdi nasıl oluyor? Senin bir senin sen ben bir tane daha bir arkadaşımız atıyorum var. Üçümüz arkadaşız.
Evet.
Ben Afra'yım. Nasıl hem onunla birlikte oluyorum hem onunla mı oluyorum?
Çocuklar ben kalp krizi geçiriyorum sanırım.
Ay ne iğrenç ya. Ama bir şey bunu, bunu yapınca sorun yok bu. Yani ben bunu söyleyince bir sorun.
Senin götünü yırtmalı arkadaşı.
Yani yapmayın o zaman. Yani arkadaşsınız. Şimdi sen Mert'li sevgilisin. Mert'ten ayrılıyorsun.
Doğru.
Gidiyorsun diğer Mert'le oluyorsun. Yok Ramazan.
Ay, çok Mertler.
İkisi de Mert mi? Ramazan Mert Demir'le oluyorsun.
Bence o karanlıkta şaşırmış ikisi de Mert diye. Mertleri karıştırmış.
Ha, Mert seviyor o zaman.
Çö- çözdük.
Şimdi arkadaşım bir de e, çok konuşulan, çok gündemde olan bir Mauro Icardi ve Simge olayı var. Simge'yi tanırsın.
Sağ.
Şarkıcı. Evet.
Onu tanırım.
Icardi'yi tanımıyorsun.
Yok canım, Galatasaraylı şu.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili ben baştan başlayayım. Sen çünkü tam derinden bilmiyorsun.
Galatasaraylı onu biliyorum.
Evet. Icardi'nin şöyle söyleyeyim.
Hı.
Bir tane bir Mauro Gomez miydi? Bir, bir...
Selena Gomez ayol o.
<laughs> Hayır, o da Gomez. Bir beyefendi arkadaşı.
Ha beyefendi.
Ha, bir arkadaşı var.
Bu evli. Wanda diye bir hanımefendiyle evli.
Van'da mı evlenmişler anlamadım.
Van... <laughs>
Ne oldu ayol?
Wanda diye bir karıyla evli. Sonrasında Icardi ile zaten o adam çok yakın olduğu için sen git Icardi bunun eşini al, Wanda'yı. Evlenmişler.
Bu evli değil miydi zaten karı?
Icardi e...
Van'da olan karı.
Hayır, Wanda evliydi.
Tamam.
Ama Icardi'nin en yakın arkadaşıyla evliyken Icardi gidiyor en Icardi'nin evet Icardi gidiyor en yakın arkadaşının karısını alıyor.
Boşamış onu.
Evleniyor.
Boşanmıyorlar ama boşanmadan alıyor.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ve takım arkadaşı. Futbol takımı
Aa!
Öyle mi?
Adı neydi?
Ay bu pezevenk çıktılar.
Gomez. Gom
Loris mi?
Ay
Ay
İtalya'da.
çocuklar.
inanmıyorum.
Bu Van'daki karı kimse İstanbul'a gelsin, ben bir görmek istiyorum.
Wanda'ya göre aynı karılarına benziyor. Çok iğrenç bir kadın ama.
Ay.
Karı devamlı memelerini paylaşıyor. Ay o sarkık memelerin nesini paylaşıyorsun sen?
Bu köpeklerin, yani sokak hayvanlarının daha doğrusu uyutulması konusu. Bu benim için çok ciddi bir konu. Ee, benim de bir köpeğim var. İsmi Donatella.
Çok tatlı. Ay yerim onu.
Ay amcası. Ben çok bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda. Gerçekten çok sinirleniyorum. Sen devam et, bu konuda ne düşünüyorsun onu söyle.
Yani ben uyutulmaları yani aşırı saçma buluyorum. Sonuçta yani bir kere öncelikle yani ilk önce hayvanlara dadanacağınızda ülkedeki kadın şiddet olayına bir dayanın. İnsanları öldürüyorlar. Kafadan kırık kontak olanlar elinde bıçakla silahla hani geziyorlar ya, onları bir durdurun ilk önce. Yani ilk önce bence bunlara bir el atılsın, sonradan hayvanlara.
Bence de hayvanlara sonra, yani sonradanı da yok bunun. Hayvanlardan uzak durun ya. Ne zarar var? Kime ne zararı olmuş?
Şimdi mesela ben şu, şu konuda şöyle düşünüyorum. Mesela hani diyorlar ya kuduz muduz. Bunun tedavisi olabilir.
Tabii ki var.
Yani anlatabilir miyim? Koskoca Türkiye'de şimdi <laughs> Suriye, Arap, Afgan'ına yerimiz varsa bence hayvanlara da yer açılabilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yanlış mı düşünüyorum, doğru mu düşünüyorum? Bu sizin düşünceniz.
Hele ki şu çok ünlü katılmış şeye, hani geri çek yasayı, geri çek yasayı diye.
Tabii.
Bir de böyle uyutulsun diyen ünlüler var ya, bana geliyor.
İsim verme.
Hayır canım, isim verir miyim, saçma mı?
İsim verme. Yok zaten.
Arada çekiyor.
İsim verme kız!
İsim mi verdim ben şimdi?
Aa manyak, ama oraya giriyorsun.
Hayır canım, girer miyim ben, sen iyi misin?
Ay sakın arkadaşım ya.
Sahnede salak salak dans ediyor ya. Ne var?
Ay kız sus girme.
Ya ben şimdi isim mi verdim? O kadar sanatçı var sahnede deli gibi dans eden.
Aşkım olsun. Yok yok tamam söyleme. Herkesin kendi fikri zikri.
Beni ilgilendirir.
Şey geri çekin yoksa geriliyorum.
Yasayı geri çek. Umut geliyor Ankara'ya doğru.
Geriliyor. Hangi hakla yani?
Konuş arkadaşım şu kameraya.
Duyuyor musunuz? Bakın hepinize söylüyorum. Lütfen yasayı geri çekin. Tamam?
Aferin arkadaşım. Programımızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Hazır mısın? Oyun oynayalım dedik. Biliyorsun ki oyun bölümümüze geçtik ama burada aramıza e, Alara Hanım <laughs> katılacak.
Evet. Hiç katılmamışçasına.
<laughs>
<laughs> Videonun içinde. Evet Alara Hanım, nasılsınız?
Evet.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
<laughs> Çok şükür biz de.
Bizdeyiz.
Nasıl oynuyor?
Teşekkürler.
Hadi başlayalım.
Kiminle yemeğe gitmek istersin diye bir oyunumuz var.
Tamam.
Kimse olmasına gerek yok.
Sırasıyla isimler gelecek.
Yemeğe
<laughs> O isimler arasından tercih yaparak ilerleyeceğiz.
Tamam.
Ona göre de günün sonunda kiminle yemeğe gidiliyor görmüş olacağız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hazırsanız Umut Bey'le başlayalım. Fatih Ürek mi, Murat Övünç mü?
Normalde ikisiyle de değil de. Murat'ı <laughs> Murat'la hep çıkarım. Gökmen abi aradığım <laughs> zaman. Murat'ı geçtim. Fatih Ürek olsun hadi.
Peki Fatih Ürek mi, Şevval Sam mı?
Şevval Sam canım. Şevval Sam deli gibi bir kadın. Çok severim.
Peki Şevval Sam mı, Miray Akovalıgil mi?
Ay Miray'ım ama hadi Miray'ımı seçeyim. Normalde biz buluşup yemek yiyoruz Miray'ımla. Çok öpüyorum Miray'ım. Seni seçeyim aşkım, seni bırakır mıyım? Kurban olurum.
Miray Akovalıgil mi, Linet Mor Manese mi?
Allah seni kahretsin. Kız onu ne, ne yaptın? Muammanese dedi. Şey, cennette bir durak mı bu? <laughs>
Linet'in morgu mu varmış?
<laughs> Öyle ya, Linet
Anlamadım.
Aa,
Mor
Aa, direkt
Allah seni kahretsin.
Menese.
Linet.
Ee, Li <laughs>
Sadece Linet de diyebiliriz. <laughs> Tamam, öyle yapayım isterseniz.
ee, Miray, Linet'in sesini aç. <laughs> Linet olsun hadi.
Peki Linet mi, Seda Sayan mı?
Hayır. Aşkım tabii ki de Seda Sayan, kusura bakma Linet elendin. Seda Sayan, Seda Sayan'ın dışında sormana gerek bile yok ama sor bir yine bir madilik çıkabilir.
Seda Sayan mı, Emel Sayın mı?
Seda Sayan, Emel'i de severim.
Seda Sayan mı, Murat Boz mu?
Seda Sayan, Murat Boz kim ayol? Seda Sayan, Seda Sayan.
Peki Seda Sayan mı, Cihan Yılmaz mı?
Seda Sayan. Seda Sayan'ın dışında kimse gelmesin kardeşim. Seda Sayan. Ölüyorum onun için. Buluşalım bacım. İki kahve içelim, çay içelim, seni yemeğe götüreyim, sen beni yemeğe götür. Kom.
Kız insan bir en azından Cihan diye bir şey de derdi orada.
Cihan kim ayol? Seda Sayan.
Son bir ismimiz var. Yine de ben sorayım. Seda Sayan mı, Yıldız Tilbe mi?
<laughs> Yıldız değil mi? Allah belanı versin. Seda Sayan. Yıldız kim ayol?
Tamamdır. O zaman Seda Sayan'la yemeğe gidiliyor.
Seda Sayan'la gidiyorum.
Ne yemeğe gidiyorsunuz?
Seda Sayan'la şey yemeğe bile <laughs> gidebilirim anladın sen? Seda Sayan. Nereye gidelim? Kokoreççiye gideriz. Seni kokoreççiye götürürüm. Kayıştağ'da kokoreççim var. Lahmacun yemeğe götürürüm seni Bakırköy. <laughs> Bana bak ama hep şeyleri sayıyorum. Esnaf lokantası. Seda Sayan'la her yere gidebiliriz. En çok Zorlu'da takılıyorsun. Zorlu'ya da gelirim seninle. Her şekilde. Bizim evde de hazırlarım. Kısır.
Seda Sayan'ı seçeceği belliydi.
O zaman Seda Sayan'la afiyetler diliyoruz size.
Seda Sayan.
Afiyet olsun.
Sedacığım.
Bal şeker olsun.
Sedacığım da inşallah bir gün buluşuruz.
Boğazınızda kalmasın inşallah.
Amin. Hmm, sen seçeceksin şimdi.
Şimdi Cihan Bey kimle akşam yemeğine gidiyor onu öğrenelim.
Ben de mi öyle mi?
Hazırsanız başlıyorum. Seda Bakan mı, Tuba Büyüküstün mü?
Ee, diğer hanımefendi tanımıyor, Seda Bakan.
Kendisine bol şans diliyorum. <laughs> Hayırlı uçmalar.
Tamamdır. Seda Bakan mı, Bülent Ersoy mu?
Seda Bakan. Bülent iki deli yan yana gelirse kız bir intihar çıkar oradan.
Aa!
Olmaz.
İntihar edemezsin.
Lütfen. Ayol kadın daha programı götüremiyor. Programdan ayrıldı yine. Ben onunla nasıl baş edeceğim ikimiz yan yana birbirimiz. Ben zaten Türkçe iki kelime bir araya getiriyorum. Adı karı diyor ki mütehani diyor. Bir şeyler söylüyor. Zaten alileriniz yok, olmaz. Seda.
Seda Bakan mı, Ajdar mı?
Ajdar'la muz yemeye çok gitmek istiyorum. <laughs> Ajdar.
Ajdar'ı seçmen senin.
Peki Ajdar mı, Hande Erçel mi?
Hande Erçel. Sebebi yok. Güzel kadın. Sohbet muhabbet edebiliriz diye düşünüyorum.
Hande Erçel mi, Kerem Bürsin mi?
Aa, Kerem Bürsin. Bürsin olan Kerem.
Kerem Bürsin mi, Barış Arduç mu?
Kerbar. Yani hem Kerem hem Barış. İkisi de. Bu bitti program benim için. Şu an bu an itibariyle bitti. Ben onlarla sadece yemek yemem. Pavyona giderim. Karı kız şeyine giderim. Her yere giderim. Okeyim. Her şey okeyim onlarla.
Ama birisini seçmek zorundasın arkadaşım.
Ay zorunda mıyız bu yani?
Zorundasın. Ki
Bir kişiyle yemeğe çıkabiliyorsun.
Neyse evli adam seviyorum. Ba- Barış Arduç. <laughs>
ben programdan ayrılıyorum <laughs> çocuklar.
O zaman e, Barış Arduç mu, Hadise mi?
Aa, hadise demeyi çok isterdim. Barış Arduç.
Barış Arduç mu, Yıldız Tilbe mi?
Barış Arduç. Barış Arduç. Barış. Dövmeli olan. Çocuğu olan.
Barış Arduç mu?
Barış. <laughs> Barış Arduç. Bitti program benim için. Barış.
Kız bir saysaydı.
Ne? Kim, kimi sayacaktın ki?
Alara'yı.
Barış Arduç mu, Umut Manilacı mı?
Kim o?
Bana bak sen.
Arkadaşım sen, arkadaşım seninle zaten her şeyi yapıyoruz.
Her gün yiyorum.
Ya <laughs> her gün aynı lokma yenir mi?
Ben lahmacun. Yenmez.
Yani Barış Arduç.
O zaman Barış Arduç'la afiyetler.
Ay Barış Arduç'la yemeğe çıktık. O, onun çıkışında ben hallederim onu zaten. <laughs>
Ay Cihan. Biz kesin kapanıyoruz <laughs> bu bölümden sonra.
Evet, bu oyunumuz bitti, değil mi? Çok güzel.
Bitti.
Şimdi e, ne oynuyoruz? Gülmeme Challenge. <laughs> Gerizekalı ne güldürüyorsun? Aa ben... <laughs> Yut arkadaş sakın. Umutcan sakın. Lütfen. Diğer videoya geçelim. Tamam, bir sıfır önde arkadaş değil mi? <laughs> Çok... Hayır. <laughs> Sakın Umut. Sakın. Yut. Heh.
Sana benziyor diyecektim.
Evet gerizekalı, o yüzden güldüm.
Yanlışlıkla kendi şeyimi yaptım çocuklar.
Video çok yani şey. Hı.
Gel anla dikenimden güllerim uyan.
Hı hı.
Hı hı hı.
Hı hı.
Tolga Allah belanı vermesin Tolga seni.
Makyaj.
Arkadaşım ne oldu böyle? Ay çocuklar ben böyle ilerleyemem ama.
Ay o sonu beklemiyordum. O sonu beklemiyordum.
Tolga Allah seni kahretmesin Tolga.
Ay üstümüz başımız mahvoldu. Neyse dur diğerine geçelim. E kim kazan? Sen ilk boşalttın. Ben mi boşaldım?
Ben erken değil.
<laughs> Sen ilk erken boşal.
Sen, sen değil gel.
Kim ilk bu erkenden gitti?
Kurguda ben bakacağım artık.
Tamam. Şimdi bunu da geç. Ağzına al tekrar. Hmm. Hmm.
Hı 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 hı. Hı hı.
Hmm.
Hı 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 hı. Hı. Hmm.
Adar bugün Çiğdem'in doğum günü. Çiğdem'e ne aldın?
Şunu aldım. Aa, Çiğdem geliyor.
Çiğdem doğum günü kutlu olsun. Bak sana ne aldım. on dört Pro Max. İyi günlerde kullan.
Ya çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Hmm.
Bu ne ya? Bana bunu mu layık gördün?
Hmm.
Ya sen bu teneke şeyi, bu cillop gibi kızan,
Hmm.
Ne dedi ne dedi?
bu cillop gibi kızan nasıl layık gördün?
Kuçema dora kuçema.
Hmm.
Bu milyonluk arabayı aldıysan bu teneke bilekliği niye ona verdin?
Ay yuttum ben.
Benim için bu teneke dediğim bileklik şu milyonluk arabadan daha değerli.
Ay bu çok duygusal ama.
Annemden kalan tek hatıra.
Ben... Sakın! Ay sakın! Sakın!
Ay benim şelale yapmam ağzımda.
Ay o köpek neydi?
O köpek beni mahvetti.
Ay e, Tolga Bey çok aradı mı bunları?
Kız yapılacak challenge'lar diyor.
Ay Allah'ım.
Merhabalar, ben Lale Kıran.
Ben Aslı Tuna.
Gündemin Ortası programından hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar. Arkadaşım nasılsın?
Allah belanı ben oynadım yerimden çocuklar. Ne kadar yer yandı hepiniz.
Arkadaş ya Türkiye'nin hali.
Hoş geldiniz.
Arkadaşım.
Sen yuttun mu?
Yuttum.
Ay teşekkürler arkadaşım, beni mikroptan kurtardığın için.
Asla.
Evet. Eğlendik, güldük.
Evet arkadaşım.
Sulandık. Çok sulu bir program oldu.
Yemin ediyorum. İnanılmaz yani. Ben bu kadar beklemiyordum.
Evet.
Çok eğlendin ama sen küründen.
Ay bu çekimde çok eğlendim çocuklar. Çocuklar oradalar. Siz çocuklarımsınız.
Maşallah.
Bu kamera çocuklarım.
Beğendiniz inşallah.
E beğenirler ya. Beğendim. <laughs>
Arkadaşım sakın lütfen.
Senin arkadaşını s**arım o sene.
Sakın.
Seni gebertirim. Ay ben çocuklar sözleşme iptal edin arkadaşlar. Mikrofona gelmesin. Ben mikrofon derdim.
Evet, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
Çocuklar beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı.
Bir sonraki programda görüşürüz arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Öpüyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın.